Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine bir bisiklet videosuyla karşınızdayım. Şu anda China Camp diye bir yere geldim. San Francisco'nun yaklaşık 30 kilometre kadar kuzeyinde. Hava da çok güzel. Burası tamamen bir dağ bisikleti kampı. Ve çok uzun böyle çamurların içinden işte dağ bisikleti yapılacak yerlerden geçen böyle patikaları var. Kilometrelerce. Şimdi arkamda bisikletimi görüyorsunuz büyük ihtimalle. Bu bisiklete atlayacağım. Bu kamerayı da göğsüme monte edeceğim ve bütün bu dağ bisikleti macerasını sizler için çekmeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gider. Evet, şu anda otoparktan çıktım. Şu yolun karşısına geçeceğim ve hemen orada bu dağ bisikleti patikası başlıyor. Şöyle dikkatlice geçiyorum. Evet, burası zaten şurada yazıyor. Hemen göstereceğim. Burası trail. Yani bu dağ bisikleti patikası. Ben şu taraftan gideceğim. Burada yazıyor zaten. Şöyle bir hemen bir durup göstereyim. Burası Shoreline Trail. Şöyle tutup Shoreline Trail. Bayağı bir toplamda 5-6 mil kadar tahmin ediyorum giden bir trail. Evet, düz bir şekilde başladı. Ben bu dağ bisikleti yolunu yaklaşık bir 4 sene önce yapmıştım. Hatta birkaç kere yapmıştım. Ama bayağı bir uzun süre oldu. Bütün tamamını yapmaya kalkışınca, ki bugün onu yapmaya çalışacağım, bayağı bir tırmanma var. Ama burası açıkçası nispeten daha başlangıç seviyesindeki dağ bisikletçileri için bir yer. O yüzden ben de bir başlangıç seviyesinde dağ bisikletçisi olarak bugün buraya geldim. Şu anda şimdiden biraz tırmanıyoruz. Ama güzel inişler de olacak ileride. Onlar da bayağı keyifli olacak. Evet, hafif bir tırmanıştan sonra şimdi ortam düzleşti. Buraya böyle görüyorsunuzdur yolu büyük ihtimalle. Single track deniliyor. Yani bayağı dar bir yol dağ bisikleti için. Tamamen dağ bisikleti yapmak üzere burası tasarlanmış ve bu yol açılmış böyle. Bayağı bir toz toprak. İşte üstünde taşlar, kayalar, ağaç kökleri. O yüzden muhakkak ki bir dağ bisikletiyle buraya yapmanız şart diyebilirim. Hello.
Any more behind you?
No.
Karşı taraftan da gelenler var. O yüzden dikkatli olmak lazım. Zaten adam da sordu bana, başka arkandan gelen var mı diye. Ona göre dikkatli gidecekler. Çünkü dediğim gibi zaten gözüküyordur videoda da. Dar bir yol. Ama tamamen doğanın ortasında. Hiçbir şey yok etrafta. Bu da böyle bir ayrılıyor gibi. Dağ bisikletiyle tırmanış yol bisikletiyle tırmanışa benzemiyor. Çok daha fazla yordu beni. Uzun süredir yol bisikletine alışmışım. Büyük ince tekerlekler. Çok daha hafif bir kadro. Genel olarak çok daha hafif bir bisiklet. Tırmandığın zaman bu kadar yormuyor. Ama dağ bisikleti vallahi bayağı yordu. Hala tırmanıyorum biraz. Neyse biraz düzleşti gibi. Ama en azından sonunda doğru yoldayım. İstediğim yere geldim. Burayı sonuna kadar takip etmeye çalışacağım. Gücüm el verdiğince. Neyse birazcık daha düzleşti. Böyle dimdik bir tırmanış yok. Umarım bir süre böyle devam eder. Şu an tamamen ormanın derinliklerindeyim. Çok nadiren başka bisikletliler yanımdan geçiyor. Tamamen bir orman sessizliği hakim. Bu bölgede dağ aslanları var diyorlar. Tabii görmek daha kısmet olmadı. Ama rivayet o ki dağ aslanları varmış. Etrafta tabelalar var. O tabelalardan birine rastlarsam mutlaka kameraya da çekerim. Zaten dağ aslanının kendisine rastlarsam kaçmadan evvel illa kameraya almaya çalışacağım. Vallahi ne tırmandık be ya. Başladığımdan beri sürekli bir tırmanış. Yaklaşık bir 15-20 dakikadır tırmanıyorum. Tek tesellim yakında bir yerde <laughs> umuyorum ki bu tırmanış kendini düzlüklere ve yokuş aşağı inişlere bırakacak. Ve daha keyifli, daha az yorularak gideceğim. O yüzden şimdilik sabrediyorum. Asılıyorum pedallara. Tırmanışa devam. Bayağı bir tırmanmışız. Şu an düzlükten gidiyorum. Şöyle hafif solda bir durayım. Şu an deniz seviyesindeydik. Diğer tarafta herhalde. Denizden bayağı bir yükselmişiz. Karşı tarafta da şöyle kamerada bilmiyorum çıkıyor mu ama bayağı uzakta. Ben görebiliyorum. Köprü manzarası, körfez manzarası var. Burası da Böyle bir golf merkezi gibi bir yer tam önümde. Yemyeşil çimende yapmışlar. Neyse. Manzara güzel. Sürüşe devam. Oh, çok şükür. Şu an biraz iniyoruz. Şöyle biraz hızlanalım. Keyfi çıksın. Arkadaşlar videonun başında bahsetmiştim. Bu San Francisco Körfez bölgesinde buna benzer onlarca dağ bisikleti için özel olarak ayrılmış böyle kamplar, patikalar var. Bu patikayı özel olarak dağ bisikleti yapmak isteyenler için hazırlamışlar. Ve bu geldiğim yer Körfez bölgesindeki en basit dağ bisikleti kamplarından bir tanesi. Diğerleri daha zor, daha fazla kayalar var, daha fazla tırmanış var gibi. Evet, yola çıkalı yaklaşık 40-45 dakika falan oldu ama %90'ı şu ana kadar tırmanarak geçti. Bu kadar tırmanış olduğunu hatırlamıyorum. Şimdi tam böyle az önce, böyle 10 dakika önce sanmıştım artık tırmanış bitti. Tam böyle biraz düzleşir gibi oldu. Sonra tırmanış tekrar başladı. Zaten şu anda kameradan belli olmuyordur ama deniz seviyesini uzaklarda görüyorum. Bayağı bir yukarısındayım. Deniz seviyesinde başlamıştım. Şu anda bildiğin dağın tepelerine doğru çıktım. Ama şu anda tamamen ormanın derinlikleri acayip güzel. Sessiz sakin. Kimse yok. Çok nadir böyle 10 dakikada bir falan yanından bir iki bisiklet geçiyor o kadar. Aha, tırmanış yine. Bir şöyle bir keyifle aha iniyoruz ya da düz gidiyoruz diyemedik. Evet, şu anda güzel bir iniş sonunda. Şöyle hızımızı da aldık, keyifli. Çok da temkinli elden bırakmadan tabii ki. Sonuçta ustası değiliz bu işin. Birkaç sene de oldu doğru düzgün binmeyeli.
Evet, turuma devam ediyorum. Şu anda tırmanışlar biraz azaldı. Zaten bayağı yüksekteyiz herhalde. Şuradan geçelim şöyle. Bayağı keyifli ama şu anda. Hep böyle olsa, hep böyle değil de. Yani hep tırmanış olmasa biraz şu tarz keyifli düzlük ve inişler. Tabii insana hız katıyor. Biraz daha keyifli olabiliyor. Ama tırmanışın da ayrı bir heyecanı var tabii. Şu anda tamamen single track ve ormanın içinde tangır tungur gidiyorum. Bayağı keyifli açıkçası. Yani şu andaki aldığım keyfi tırmanışlara değdi diyebilirim. Tabii dikkatli de olmak lazım. Çok böyle kaptırıp sağ taraf çünkü uçsan uçarsın yani. Gaza gelmemek lazım.
O kadar sıkı bir ormanlık bölge ki buralar resmen ağaçların sıkılığından güneş geçirmiyor. Halbuki çok güneşli bir gün. <laughs> Bayağı böyle bildiğin karanlıklaşıyor. Sağ tarafında resmen, yani uçurum diye abartmayayım da düşsen düşebileceğin bir yer var. O yüzden az önce dediğim gibi temkini elden bırakmamak lazım.
One more behind me.
Thank you.
Thank you.
Of course. Böyle yanımdan bisiklete geçerken arkasından da birinin gelip gelmediğini söylüyor. Mesela bu arkadaş bir kişi daha vardı arkamda dedi. Ben de durup onu bekledim. Daha önce de iki tane bisikletli eleman yan yana geçerken tek biziz dediler. Demek ki böyle bir jargon var. Ben de geçerken tek başımayım diyeyim. Uf. Bayağı zor bir inişti arkadaşlar. Çok alışık olduğum değil. Acayip kayalık ve benim için bayağı dikti. Neyse sonunda indim. Tek temennim bu yol doğru yoldur. Beni başladığım yere götüren yoldur. Çünkü orayı hiç bisikletle çıkabileceğimi düşünmüyorum. Yani öyle bir şey olursa büyük ihtimalle yürüyerek çıkmam gerekecek. Şu anda da bayağı dik bir şekilde inmeye devam ediyorum ama burası bir nebze olsun daha iyi. O kadar kayalık değil. Frenleri kullanarak temkinli bir şekilde inmeye çalışıyorum şu anda.
Ama çok da kolay değilmiş açıkçası. Beni biraz zorladı. Az önce kamera kapalıyken başka bir abi geçti buradan. Kendisi burayı bisikletle tırmanarak çıkıyordu. Vallahi hiç de zorlanıyor gibi durmuyordu. Demek ki teknik işi çalışınca oluyor. Evet, inmeye devam. Bir yandan da içimden dua ediyorum. İnşallah burayı geri dönmek zorunda kalmam diye. Çünkü çıkabileceğim gibi bir yer durmuyor. Hem çok dik hem de çok kayalık. Videonun başında çok tırmanış var diye söyleniyordum. Şimdi de çok dik iniş var diye söyleniyorum. Diyeceksiniz ki bu da her şey söyleniyor. Son birkaç haftadır YouTube'dan bayağı böyle bir dağ bisikleti videoları izliyordum. Kendimi gaza getirmek için. Böyle bayağı hardcore bu işi yapan adamlar. Hatta bazıları San Francisco Bay Area'da, burada. Aynen buradaki daha zorlu parkurlarda biniyorlar. Oranın videolarını çekiyorlar. Diyordum tamam süper. Ben de bunlar gibi olacağım. Ama kazın ayağı öyle değilmiş. Buraya gelince ne kadar zorlu olduğu anlaşılıyor. Tekrar deniz seviyesine bayağı indim. Artık arabama nasıl geri dönerim? Onun yolunu bulmam lazım. Bakalım inşallah zor değildir. Açıkçası buranın sinyalizasyonu bayağı kötü. İşaretler hiç iyi değil. Neredesiniz hiç anlaşılmıyor. Ben de yanıma telefonumu almamışım. O hatayı yaptım. O yüzden GPS'ten bakamıyorum neredeyim. Nasıl bu çemberi tamamlayıp başladığım yere dönerim diye. Ama bir şekilde yolunu bulacağız artık. Şurada bir harita var galiba ileride. Oraya bakacağım artık. Evet, az önce haritaya baktım. Şeyi başarıyla tamamlamışım. Full çemberi. Yaklaşık büyük ihtimalle 1,5 saat sürdü. Şu anda arabanın olduğu yere doğru gidiyorum diye tahmin ediyorum. Umarım yanılmıyorumdur. Ama yok, yanılıyor gibi durmuyor. It's just me.
To the right. Thank you.
You're welcome.
Böyle güzel bir bisiklet grubu geçiyor. Çoğunluğu çocuk. Bu yaştan başlamışlar.
Thank you. More kids coming.
Thank you.
You're welcome.
Thanks.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome.
Thank you.
You're welcome. Gittiler galiba. O biraz daha varmış şurada.
Hello.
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 Ama büyük bir grup ya. Böyle çocuklar herhalde okula gelmişler. Hello.
Thank you. Hi.
Come on in. Go, go. I'll wait for you. Come.
Have a nice day.
You too. Enjoy your ride.
Have a nice summer.
You too. You're welcome. Hello. Evet, şu anda arabamın bulunduğu otoparkın bulunduğu yola ulaştım. Aslında tam arabamın oraya kadar bu dağ bisikleti patikası devam ediyordu ama orayı videonun başında da söylemiştim, bir heyelan olmuş. Bir kısmı kapanmış. O yüzden kapatmışlar, oradan gidemiyorum. Şimdi ana yola çıkacağım. Buradan sağ taraftan gittiğim müddetçe arabamın bulunduğu otoparka ulaşacağım. Yaklaşık bir 5 dakikalık bir bisiklet sürüşü düz yolda. Düz yol dediğim asfaltta yani. Biraz bir tırmanış var ama çok zorlamıyor. Aslında bu yolu dediğim gibi sağ tarafta bir dağ bisikleti patikası vardı. Oradan gidecektim. Ama maalesef işte heyelandan orası kapanmış. Biz de araba yolundan gidiyoruz. Ama çok az kaldı. Artık turu tamamlamak üzereyim. Güzel bir tur oldu. Benim için de bayağı bir süredir dağ bisikleti yapmamıştım. Güzel bir geri dönüş oldu. Ne çok basit ne de çok zorlayıcı. Yaklaşık işte saatim yanımda yok ama 1,5-2 saat kadar sürdüğünü tahmin ediyorum. Evet, şu anda arabamı park ettiğim yer gözüktü. Çok az bir mesafe kaldı. Son kısmı asfaltlı yoldan gittik ama olsun. Yine keyifli bir bisiklet sürüşüydü.
Evet. Solda otopark ve arabamı görüyorum. Keyifliydi. Arkadaşlar 2 saatlik bir dağ bisikleti turunun ardından sonunda başladığım noktaya, arabamın yanına ulaştım. Şimdi artık bisikletimi arabama üstüne koyup eve doğru döneceğim. Umarım hoşunuza giden bir bisiklet turu olmuştur. Buradaki dağ bisikleti alanlarını sizlere göstermek istedim. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken bayağı hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra daha önce de söylediğim gibi bu San Francisco bölgesinde çok, yani onlarca böyle dağ bisikleti yapılacak yerler var. Bunları keşfedeceğim ve kameramı da beraber götüreceğim. Hep beraber buraları keşfedeceğiz. Umarım hoşunuza gitmiştir bu tarz videolar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.